Herkese yeni Revelations iki bölümünden merhaba. Hala madenlerdeyiz arkadaşlar. Bir tane not buldum. Bu sinir bozucu kısmı geçip şimdi sanırım anahtarı, bir tane anahtar lazımdı ya, o anahtarı alacağız. Bir tane not buldum. İşte madencinin günlüğünün ilk kısmını bulduk. Burada da diyor ki e, aşağılarda çalışacağım artık. Çok iyi para kazanacağım bundan sonra. Niye beni tuttular bilmiyorum ama herhalde iyi olacağımı düşündüler falan diyor. Oradaki güvenlik bayağı önemli. Herhalde önemli şeyler dönüyor orada diyor. E, araştırma merkezinde kendi işçileri çalışıyor ama bazı biz ada sakinlerini de çalıştırıyor orada. Bayağı onun direkt onun altında çalıştığınız zaman hani onun emrinde bayağı güzel para alıyorsunuz diyor. Kim bu kadar iyi bir şey istemez ki falan diyor. Bak bir sürü yeni insan getiriyorlar şu anlarda diyor. Neyse işte herkes bunlardan şüpheleniyor kısaca. Lift Activation Key'i aldık bu arada. Şunu alalım. Natalia geldi mi güzelim? Gel. Şimdi buradan isteyeceğim şey var senden. Buralarda bir şeyler bul bana. Topaz değil ama işime yarayacak. Gerçekten işime yarayacak bir şey istiyorum senden. Bulamadın mı? İyi. Şey yapalım. Şunu pass yapalım. Sonrasında bunu da pass yapalım. Bunu da sana pass yapalım. Onun dışında başka bir şey zaten yok. Anahtarı aldık. Şimdi yapmamız gereken şey geri dönmek. Yani umarım artık sadece geri dönmemiz gerekiyordu. Çünkü diğer kısmı zaten hallettik biliyorsunuz. Beni bağırıp durma ya. Niye bağırıyorsun? Bu kısımdan geri döneceğiz. Güzel. Şimdi arkadaşlar anahtarı orada. Biz direkt gidelim. Zaten gazı da temizledik. Yani aşağıdan gazı da aldığımıza göre. Ay niye atladın öyle? O anahtarı tutmadan önce ben önce şu şeye gideyim. Buraya gideyim. Firing rate almışız. Firing rate yetmiş üç, bir doksan altı, yedi elli, bir elli dört. Sana vereceğim firing rate'i çünkü sinirim bozuyor senin firing rate'inin bu kadar kötü olması. Ee, quick load'u neye verelim? Quick load bunu sadece Magnum'a koyabiliyormuşuz. İyi, Magnum'a koyalım o zaman. Upgrade. Anti recoil'ı da koyalım. Mermim var mı peki Magnum için? Çünkü uf, Magnum da işime yarayacak gibi geliyor. Evet, tamam. Şimdi Magnum'un mermisi var mı? İki mermisi var ya. Magnum'u da şimdi değiştirmek istemiyorum için açıkçası ya. Gerçi rifle da kullanmasını bilmiyorum ama yine de ne dersiniz? Neyse aynen Magnum. Gerçi Magnum da boss şey ya, değil mi? Boş verin, değiştireyim bunu. Şunların şeylerini çıkarıp ay switch, evet, upgrade koy buna koyabileceğin her şeyi. Hadi gidelim. Artık şey vakti geldi arkadaşlar.
Neydi onun adı? Bu asansörü çağırma vakti geldi. Gazı da temizledik. Artık bence bir problem çıkmaz. Gel benimle.
Follow me.
Right.
Artık gidelim ne olur ya. Yemin ederim bıktım şu kısımlardan. Çok uzun sürdü. Çok uzun sürdü arkadaşlar.
Why does Wesker have it in for you?
Wesker neden seni istiyor?
I don't know. I only talked to her for a little while before I got really sleepy.
Uykum gelmeden önce azıcık konuşabildim sadece diyor.
Then I guess the answers will have to come from her.
Sanırım cevapları kendisinden ondan alacağız diyor. Natalia seni vurabilirim. Natalia dönüşüyormuş. Hiç güzel olmaz. Hiç güzel olmaz Natalia dönüşürse. Bu ne ya? Etrafta bir şey var mı bari? İnşallah vardır.
That's one nasty bowl of soup.
Çok pis kokan bir, çok iğrenç bir çorba dedi ve gerçekten iğrenç gözüküyor. Vallahi Natalia. Seninle de iyi anlaştık ya. Vallahi. Etrafta bir şey yok mu gerçekten, ben mi bulamıyorum? Çünkü lazım arkadaşlar. Şuradan atlayıver. Niye üzerine tırmanıp duruyorum bilmiyorum. Oo, Vault'a benziyor burası. Burada hiçbir şey yok. Sizi kandırmışlar. Burası Vault'a benziyor yalnız. Bu ne? Daire daire. Burada kapı, ayak izleri falan var. Ne alakası? Lütfen aşağı düşme. Barry, burası neresi? Vault bu, bu ne?
No record located.
O ne demek ya?
It needs authentication.
No record located.
Sen yap bakayım.
Record located.
Ahan da.
Access granted.
Buna izin verilmiş buraya girmesi için.
Natalia, how did you...
I don't know.
Natalia nasıl yaptın? Natalia pis işler çeviriyor arkadaşlar. Bence Natalia Alex'le çalışıyor. Ay ne olacak acaba? Çok heyecanlandım. Bilemezsiniz. Ahan da. Geldik ha. Tamam. Etrafta bir şey var mı? Ölme vakti geldi Natalia. Uyanmana izin vermeyeceğim. Asla.
You've talked enough, old woman.
Yaşlı kadın, yeterince konuştun. Barry. Öl öl öl. <laughs> Ne diyorsun be? Bayağı güzel yalnız, kanlı manlı değil mi? Aa, müthiş. Oo, burası neresi? Bu kız bu travmayı nasıl atlatacak arkadaşlar? Terragrigia paniğini geçtim. Asıl bizim paniğimiz ne olacak?
Oo, mansion. Aha da. <laughs> Resmen bir Resident Evil mansion'ı. Süper ya. Bir adet malikane. Heh, burada bir şey var. Senin gelmen lazım. Natalia'nın tuğlası yok. Ya topaz ne arkadaşım ya? Topaz ne? Topaz ne işime yarayacak benim? Biri sen de şu ışığını aç. Natalia daha rahat görsün. Yok mu? Güzel. Müthiş. Biraz eşya arayalım. Çünkü şişeye ihtiyacım var. Ciddi <laughs> anlamda. Çünkü bomba yapacak malzeme var ama şişem yok. Burada şey mi var? Merdiven mi var? Merdivene benziyor. Kapıyı açalım. Dolaplar var burada. Heh, bu ne? Not. Specimen Transfer Log. yetmiş tane insan gönderilmiş. Industrial Zone'a. Endüstri yerine. O ne be? E, burada basacağımız tuş falan var mı bari? Anlaşılan o ki yok. Assault Rifle. Gel. Natalia'nın yeri yok zaten. Süper. Hapşurasım geldi ama hapşurmayacağım. Mermilerde falan bir şeyimiz var mı? Pes edeceğim, pes edeceğim hiçbir şey yok. İyi. O zaman Mansion'a girelim. Ne dersiniz? Resident Evil malikanesi. Çok çılgın yahu. Hadi girelim. Başka bir şey yok gibi çünkü. Nereye inşa etmişler bu arada malikaneyi ha? Acayip. Vay be. Hadi girelim. Görüyor musunuz şuraları? İşte bu. İşte Resident Evil ruhu.
Nice place to set up house.
It's like a movie.
Bir ev kuracak çok güzel bir yer.
I wish I could live here.
Burada yaşamak mı istiyorsun?
Speak for yourself. I've had my fill of mansions.
Aynen, ben yeterince mansion gördüm. Merak etme Natalia. Handgun ammo. Gel bakalım. Bu ne? Emblem key. Allah'ım, işte bu. Şimdi bu emblem'a uygun bir anahtar arayacağız. Yani bunu kaydederken yapmak ne kadar eğlenceli bilmiyorum ama güzel yani, güzel yapmışlar etrafı. Biraz korkunç olsa da gotik bir malikane olabilir mesela. Turnike aldık. Sanki yeterince turnikem yokmuş gibi. Mesela sağa mı sola mı? Hadi sola gidelim. Oh! Oh no. Işığımı açmak istiyorum ama. Gel. İşte bu dostum. İşte bu bebeğim. Alkol. Burada bir şey yok. Burası bayağı yalnız malikane olmuş ha. Her yer hani bayağı benziyor yani bu eski Resident Evil şeylerine.
Burası kilitli bir yer herhalde. Burası kapı mı? Yok, kapı değil. Kapı sandım ya. Kapı değilmiş. Ama burası kapı değil mi? Hadi aç bakalım. Güzel. Çok güzel. Natalia, emin ol bu arada burada yaşamak istemezdin. Çünkü yani bence gayet açık. Of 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 of. Onu nasıl alacağız? Natalia neresinde?
There's something ahead. Be careful.
Ayağında. Ayağında. Tamam. Zaten bizi gördü değil mi? İyi. Neyse, en azından ayağında olduğunu biliyoruz. Gel. Küçücük çocuğa vurmaya utanmıyor musun? Ne utanacaksın? Ben de var ya. Neyse Natalia, ölmedin bugün de. Aynada falan yansımamızı görebilir miyiz? Göremiyormuşuz. E burada hiçbir şey yok ki. Buraya niye böyle koydunuz düdük düdük? Kaç tane bir şey gezdik ha? Ahanda. Büyük bir alan burası. Kimse yok. Ya sen şu ışığını bir yaksan Allah aşkına ya. Hiçbir şey görmüyorum. <laughs> Sanırım zevkleri uyuşuyormuş bu arada Albert'la Alex'in. Sonuçta kardeşler ama yani gidip mansionlarınızı bile aynı yaptırmanız komik. Komik yahu. Burası da kilitli değil mi? Tamam. Bir tek burası kaldı o zaman. Alt kata iniyoruz. Natalia, birileri var mı aşağıda? Güzel yapmışlar be. İşte bu. Odorous Chemical. Bu Chemical'ı da pek kullanmıyorum, fark etmişsinizdir. Aa.
There's something ahead. Be careful.
There is something ahead gerçekten. Oraya gitmeden önce şuradan aç bakalım kapıyı. Biraz galiba sanırsam tesisatta bir problem olmuş. Heh, şişe. Ay, alamıyorum şişeyi. Gel. Sen al. Şimdi ne bombamız var? Patlama bombamız var. Ee, combine. Odorous Chemical mı yapsak? Aynen. Bir chemical bombası yapalım kendimize. Senin de inventory'nin dolu olması hoşuma gitmiyor. Gel şunu al. <laughs> Derken. Bu cloth'u pek kullanmıyorum. Bilmem fark ettiniz mi? Ben bunu discard discard etmeye de gönlüm el vermiyor işte.
Gene hiçbir şey yok. Gene bomboş bir yer. İyi. Hadi bakalım. Ürk, ürktüm ha. Resmen ürktüm. Allah.
It's those things.
Lütfen <laughs> sneak moduna girer misiniz?
Alex created them. All of them.
Alex onları yaratmış diyor. E yani anlamamış mıydık bunu? Bunu anlamamış mıydık Barry?
There's something ahead. Be careful.
Ne var? Zombi var. O zombi uyuyor herhalde. Hepsi üzerime saldırmazsa. İnşallah saldırmaz. Ne var orada? Tuğla mı o? E ne işime yarayacak tuğla ya? Ne bu? Ruby. Anca Ruby zaten. Bir, bir tane çıkmış. Bir tanesi çıkmış. Koşa koşa gideyim de şunu alayım. Smoke powder. Diyorsun ki yani burada görünmez şey de üzerine gelecek. Hazırlıklı ol. Git kendine bir e, şey bombası yap. Duman bombası yap. Burası kilitli mi? Değil. Keşke kilitli olsaydı. Burası nasıl ürkütücü bir yer ya. Natalia parmağını yerim senin. <laughs> Heh, burada da var bir tane. Bak bir de gölgesi var. Allah'ım ya Rabbim ya. Tam da koymuşlar yerine. Gel şuradan al şunu.
There's something ahead. Be careful.
Tövbe tövbe. İnşallah yanlışlıkla çatlatmam da. Ay bir de çatlatıyormuş. <laughs> Üzerime geliyorlarmış. Ne oldu şimdi? Empty bottle. Şimdi. Bana smoke powder verdiğine göre bunun bir e, şeyi vardır. Akıllılığı vardır. Ben o smoke powder'la kendime bir smoke bomb yapayım. Etrafta bir şey var mı Natalia? Topaz. Şimdi bir adet not aldık. Uroboros virüsü üzerine rapor. Uroboros virüsünün e, Uroboros ne, ne alakamız var ya? Bir tane cesede eğer enjekte edilirse diyor, işte yeniden hareket eder falan diyor. Organik materyalle üretilmiş. Eğer hiç bu adada bir problem çıkarsa, böyle bir güvenlik açığı olursa diyor, burasının tamamı
Figure she would have gotten her hands on Uroboros too.
aynen. Dedi ki <laughs> işte neyse, dedi ki burası bir şeye dönüşür. Mezarlığa dönüşür ki gördüğünüz gibi mezarlığa dönüşmüş zaten adanın kendisi.
There's something ahead. Be careful.
Gene bağırmaya başladım Natalia ya. Sizin bu bağırma şeyinizi çözemiyorum. Gel bakalım.
Topazımı alayım bari de. Gel sen de biraz daha etrafı işaret ederek yürüyelim. Şu anda nereye gidiyorum hiç bilmiyorum bu arada. Bir sürü yol vardı alabileceğim. Ve ben bir yolu seçtim. Belki başka bir taraf daha vardır. Bir tane daha not aldık bu arada. Araştırmacının günlüğü. E, Uroboros'un efektlerini... Ha. Cesetlerin üzerine Uroboros konunca ne olduğunu ölçüyoruz bugün diyor. Kapımıza bir sürü ceset bırakıldı diyor. Stewart çok çalışıyor. <laughs> Bir tane cesede direkt bir tane virüsü işte soktuk diyor. Ceset hemen böyle reanimated oldu ve bayağı agresifti diyor. Yanında olan herkese saldırdı. Hmm. Bunların hepsi gitgide bioweapon şeyine benziyor diyor. Üretimine benziyor diyor. Ki doğru da. Barry gel. Zaten bir şey yapmayacağım. Security... E bunu nasıl yapacağız abi? Security, security card level iki. Level iki. Burası geldiğimiz yer mi? Aha da. O ne? Security card level bir. Level biri aldık. İyi. Tamam. Demek ki bu da başka bir yere açacak. Ya Allah... Ben burada çok zaman kaybederim yalnız ha. Size söyleyeyim mi ben? Bir şey. Ben bir şey söyleyeyim mi size?
There's something ahead. Be careful.
Ne var ahead? Ha, öbür de odada. Üst kata çıkıyoruz da nereye kadar çıkıyoruz üst kata? Bir tane daha not. Ee, işte deneylerin sanırım yok edilme raporu. Log. The corpse of the researcher, araştırmacının cesedi öldürüldü test subject tarafından morgda. Observation dur, observe odasının arkasındaki morgda diyor. İşte vücut temizlendi. Anahtarlar falan da steril edildi ve morgda tutuluyor. Yani bizim aradığımız anahtar morgun içinde arkadaşlar. Bu kadar basit. Şunu gelip açabilir miyiz? Beni niye aşağıda kalıyorsun abi ya? Yukarı çık. Topaz ve burası kilitli. Geri mi döneceğim ben? Şaka mı yapıyorsunuz? Yo, bence gayet ciddiler arkadaşlar. Bir kere daha aşağı iniyorum. E, o zaman buradan tekrar yukarı çıkacağız, öyle mi? Şurada bir yerde gitmek istediğim yer ama oraya ulaşmak için başka bir taraftan gitmem lazım. Neyse, security card level biri aldık. Birinci level security card. O ne öyle? Vücutlar var orada bir sürü. Ne orası? Orada bir boss fight olacak. Bak size söylüyorum. Bak ben de böyle yukarıdan bakıyorum. Orada bir boss fight dönecek ama acaba ne zaman? Şimdi ne zaman bana saldırırlarsa o zaman. Hadi gidelim.
Bak gölge için de tam oraya ışık koymuşlar. Baksana. Bir de gölge çıkıyor orada korkalım diye. Ah Capcom ah. O ses nereden geldi? Aç kapıyı. Security card level biri aldık. Kıpraşıyorlar bunlar. Allah. Allah gerçekten. Buradan mı çıkacağım acaba? Ha, kaç. Görünmez düşman diyorsun. Barry.
It's getting closer!
Hani nerede? Tamam. O sırada öbürleriniz uyanmadınız değil mi lan? İyi. Buradan gitmiş miydik? Sanki gitmemiştik buradan. Ha, ne dersiniz? Aç o kapıyı. O kapıyı yavaşça aç. Allah. Görüyor musunuz gençler? Orada sadece bir tane mi var? Düşman iki tane var ve bir tanesi yerde. Tamam. Fuck. Nasıl uyandın? Nasıl uyandın? Öf. Sizi döverim ha. Hiç bulaşmasam mı acaba? Artık bulaşmama ihtimalim var mı gerçi? Ha beni görmedin sen. Beri gel şuraya, ne yapıyorsun? Beni görmemişler ama bu tarafa doğru bakıyor. Bunun şeyi ayağında, öbürünün de bacağında. Al işte. Öbür bacağında mı? Aynen öbür bacağında. Tamam. Bak müzik müzik gerim gerim geliyor. Ha! Abi ne koştun be kardeşim. Öldür şunu. Allah Allah. Çırpındınız ya. Çırpındınız Barry'i elde etmek için. Burası zaten belli ki işkence falan yeri. Aynen öyle. Artık o kadar klasik geliyor ki. Ya burada da işkence mi ediyorlarmış? İyi tamam. Bu ne şimdi? Milleti çiviyle şey yapınca güzel bir şey mi oluyor? Kalpten gideceğim arkadaşlar. Bu oyunu oynarken Ay üf. Son yeri niye kaçırıyorum ki? Barry'nin kısmı her zamanki gibi daha uzun bu arada. Niye öyle yapıyorlar bilmiyorum. Ben Claire'in kısımlarında eskiden daha çok eğleniyordum ama şimdi Barry'nin kısmı daha çok olunca. Magnum ammo case'i sen al. Bir şey fark ediyor mu bilmiyorum ama. Magnum e, mermim yok ki, ammo case'i ne yapayım? Security level'a buradan giriş yapıyoruz ve kapıyı açıyoruz arkadaşlar. Artık buradan da herhalde öbür kartı alacağız. Orada bir tane zombi var.
There's something ahead. Be careful.
Hey. Ben burada bitirsem mi bölümü, ne yapsam ya? Hızlıca. <laughs> Hızlı hareketlerle.
There's something ahead. Be careful.
Biliyoruz there's something ahead. Heh, burada. Ay, bir an Moira kutusu var sandım ya. Moira kutusu. Moira'nın açabildiği kutu. Burası kilitli. Burası oda yalnız. Buraya direkt girelim bence biz. Tamam, bir şey yok. Not var. Notu okuyalım. Gene araştırmacının bir tane notu var. Security of the Cultivation Plant has been level ikiye konulmuş. Şefin ölümünden sonraki bir kazada üf, o deneyleri yaparken aman burada bir şey yazmıyor aslında. New security cards will be given to... Şefin odasındaymış yeni güvenlik kartları. Yani oraya gidiyoruz. Ha, bunu sadece duydum ben. Demek ki ben bir tane almayacağım. Uroboros deneyiyle ilgili, Uroboros virüsüyle ilgili deneyler zaten çok tehlikeli görünüyordu. Ben bir tane anahtar istemiyorum diyor. Re- researcher artık her kimse. Bir kere de Umbrella falan researcher olarak oynasak ya bu oyunda.
There's something ahead. Be careful.
Natalia gene bağırmaya başladın. Kendini kaptırıyorsun galiba, böyle bağırıyorsun. Ama gizliliğimizi bozmamalıyız biliyorsun. Smoke powder, Allah'ım. İnadına smoke powder. O ne? Ha, brick ya, gel. Al onu. Bak orada bir şey var.
There's something ahead. Be careful.
There's something ahead de şimdi ben onları stealth kill olarak şey yapamıyorum. Ve onların uyanacağını da biliyorum yani. Ne anlamı var? Neyse, bu tuşa basmadan önce şöyle diyeyim. Neredeydi there's something ahead? Gel bakalım. Ahanda. Öl. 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 Güzel. Tada. Kesin bundan bir şey çıkacak. Ben bunu niye açıyorum ki? Harbiden yani niye açıyorum? Morg burası sonuçta. Ha, anahtar alacağım çünkü açmam gerekiyor. Ha, müthiş.
Aa, burada. Gel. Emblem anahtarını aldık. Öbürlerinizi açmama gerek yok. Kimse kusura bakmasın. Dokunmuyorum bile. Öbür odalarda baktım. Ben buradan yukarı çıkıyorum. Ben buradan yukarı çıkıyorum ve siz bunları bir sonraki bölümde göreceksiniz. Ben gene oynamaya <laughs> devam edeceğim. Emblem anahtar isteyen yerlere gideceğim. Zaten haritada gösteriyor. Oraya gidince görüşürüz bir sonraki bölümde Barry ile birlikte. Hadi bay bay. İyi oyunlar herkese.